Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Car Parking oynuyoruz. İşte şu an oyundayız. Böyle üç bin dört yüz elli liramız var. Boyalar değil de kendimize birazcık bir şeyler alalım. Ne foto moduymuş bu. Buna nasıl çıkılıyor hiç anlayamıyorum. Geri, ha, geri butonu varmış. Oğlum buradan nasıl çıkılıyor anlayamadım ama bir bakınalım. Alabileceğimiz bir araba var mıdır? Yoktur. Biz o zaman şöyle buradan geçmeye çalışacağım. Bu ne? Liman diyor. Ve acemi sürücü geldi. Ama reklam geldi. Ve reklamla sona erdi. Ha. Bu ne? Hiç anlamadım da. Uçacak mıyız? Allah, düştük. Bir vites. Azıcık daha. Bak. Şöyle. Uçarak mı gideceğiz? Dur ben, aman. O değil lan. Devam devam. Garaj. Lan yine mi reklam? Ve yeniden oyundayız. Bak şuradan bir uçmaya çalışacağım. Lan orada hep düş takılıyoruz. Başa. Ha pardon. Şöyle bas gaza. Ya olmuyor, ben çıkacağım. Garaj. Lan yine mi reklam? Ve reklamla sona erdi. Arkadaşlar hoparlör diyor. Bu ne? Hoparlör diyor. Bırak ya bunu. Lan nereden girdik ha? Şöyle ben başka yerde oynayacağım. Kariyerde. Hmm. Serbest modda mı oynasak? Burada. Neyse o zaman yine mi reklam oyun? Ve reklam sona erdi. Bunu alalım. üç bin beş yüz oldu yalnız. Şu elliliği de alalım. Dümdüz gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah dur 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 dur. Ha. Şöyle. Allah çok güzel gidiyoruz lan. Dur. Allah. Ha şöyle düzeltelim.
Dur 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 dur. Ha şöyle gidelim. Yalnız bayağı bir güzel kurtulduk. üç bin yedi yüz elli bak dedi. Şöyle gidelim. Sen de gel. üç bin sekiz yüz. Dur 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 dur. Oh. Şöyle gel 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 gel. Şöyle. Hah, bunu da aldık. üç bin sekiz yüz elli oldu bak diye dediği şey. Ha, şöyle. Ve üç bin dokuz yüz. üç bin dokuz yüz elli. Of. Of of of. Arabaya ne oldu lan? Başa başa. Yine reklam. Ve reklam sona erdi. Şu an gidelim. Diğer şeritten gideceğim. Dümdüz. Aldık bunlar. dört bin oldu bakliye. Hadi şunu da alalım, şu elliliği de. dört bin yüz. Okey. Ha şöyle. Çok güzel gidiyoruz. Allah, kaza yaptık. Çok da gitmeyelim ya. İşte böyle. Ha, dur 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 dur. Ha. Oğlum orada frene basacaktık. Ben çok acemi bir sürücüyüm değil mi arkadaşlar? Dur. Ha şöyle. Ha. Aldık mı? Alamadık. Neyse. Bunu alırız. Önümüzdeki. Ha, bak dört bin iki yüz dedik de. Kaza yaptık yine. Şöyle. Oğlum yine çarptık lan. Oyun sen buradan ne istiyorsun? Beni hep oraya koyup durdun. E, şu elliliği de alalım. E, şöyle. Al- alabilir miydik? Dur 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 dur. Şöyle. Hah, çok güzel gidiyoruz. Gidelim şöyle.
Oo, çok güzel. Bunlar ne lan? Bunlar değişmiş gibi. Bas, bas freni, bas bas. Bu ne lan? Ha, bunlar değil de. Kimilerinde arkadaşlar bazı elli para falan veren şeyler var ya. Kimilerinde boş yok. Onlar yüz mü veriyor yoksa? Şöyle gidelim biz. Neyse, çok güzel gidiyoruz. Ve şunu da alalım. Alamadık. Bas freni, bas bas bas. Oh. Şöyle. Dur. Bas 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 freni bas. Şöyle. Ha, çok güzel ilerliyoruz. Bas freni, bas bas bas. Dur. Lan biz bir türlü buradan kurtulamadık. Ben azıcık daha hızlı hızlı. Ha. Çok da gitmeyelim ya. Dur lan. Bir türlü biz buradan çıkamadık. Fren. Hah. Çık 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 çık. Hayır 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 hayır. Orası ne? Hah. Şöyle gidelim. Onu alamadık ama diğerlerini alırız. Dur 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 dur. Fren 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 fren. Ha. Şöyle. Şöyle, ha, çok güzel gidiyoruz. Onu aldık galiba. Evet, almışız. Şunları ala ala gideceğiz. Dur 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 dur. Abi çok hızlı gidiyoruz. Hı. Şöyle. Yavaş yavaş yavaş. Çok hızlı gittin sen de. Hı.
Neyse. Yalnız biz de o kadar çok acemi olduğumuzu hep belli edip duruyoruz. Fren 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 fren. Ha. Oğlum yanlışı basmıştık. Yanlışlıkla şuraya basmışız. Ve gidelim. dört bin üç yüz elli. Şu an baktığımız dört bin üç yüz elli derken dört bin dört yüz. Bas freni, bas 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 bas. Ha. Son anda kurtulduk. Ha. Alan bunda dört bin dört yüz elli. Çok güzel. Bas hızlı, bas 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 bas. Oyun çok güzel. dört bin beş yüz. Allah. Neyse arkadaşlar. Video şimdi bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun ve bay bay.